Bu can bizde sağ olduktan sonra inşallah bininci programa kadar da gideceğiz. Bu vesileyle yayında yapımda emeği geçen yönetmenime, rejiye, kameramanlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizleri kırmayıp ben de Anadolu insanıyım diye koşup gelen çok değerli bir şairimiz var. Türkiye'nin en ünlü şairlerinden birisi ve en fazla ödül alan şair. Bu konuda ben iddialıyım, saydım. Siz de eğer saymak istiyorsanız televizyonumuzu mutlaka izleyin. dört yüzden fazla plaketi var, ödülü var. Kim bu arkadaşımız derseniz, e, Karamanlı ünlü şair, e, değerli kardeşimiz İbrahim Şaşma. İbrahim Bey buyurun sevgili kardeşim. <clears throat> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şöyle yanıma durun, bir fotoğraf çekinelim. Hakikaten Türk insanı olmak bir ayrıcalıklı. Türkçe konuşmak bir ayrıcalıklı. Bunu özellikle hatırlatayım. Bugün de Türkçenin önemini gündeme getireceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Dilimiz kimliğimizdir. Türkçe düşün, Türkçe konuş, Türkçe yaz. Türk Dil Bayramımız kutlu olsun. Bu vesileyle şairlerimize, basınımıza, iş adamlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Öncelikle hoş bulduk hocam.
Sağ olun.
Programınıza gelmekten, burada bulunmaktan büyük onur duyuyorum. Her zaman olduğu gibi Türk dilinin başkenti diyerek başlamak istiyorum sözlerim, sözlerime. Bugünden sonra divanda, dergahta, mecliste, bargahta Türkçeden başka söz söylenmeye diyen Karamanoğlu Mehmet Bey'in yurdundan geldim. Büyük bir coşkuyla geldim Karaman'dan. Şiir aşkına geldim. Ee, duygularınıza, insanımızın duygularına tercüman olmaya geldim. Şiiri paylaşmaya geldim. İnşallah tebessümle döneceğim buradan hocam. O umutla geldim.
Vallahi biz de sizi tekrar konuk etmekten duyduğumuz memnuniyeti belirtmek istiyorum. Sağ olasın.
Var olun hocam.
Ben sizi çok takip ediyorum. Her yerde varsınız. Her gittiğiniz yerde e, ya birincilik veya ikincilik alıyor. Yani üçüncülük pek tahmin etmiyorum da. En fazla ödül kazanan bir şair bugün bizim stüdyo konuğumuz. Ee, çok sağ olasın. Ayağına sağlık. Bu vesileyle size, oğlunuza, yenge hanıma tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bizimle buluştuğunuz için, Anadolu diyarını renklendirdiğiniz için. Şöyle güzel bir eserinizi, güzel bir şiirinizi bir ekrana taşıyalım. Ee, doksan dakikayı zaten sizlere ayırdık. Az solistimiz de bugün sizsiniz. Haliyle Türkiye'den geliyor hocam. Yani evet.
Eyvallah. Tabii ki.
Buyur hocam.
Dinlemeye geldik.
Hoşgörünüze sığınarak Sayın Hocam.
Tabii tabii.
Peki.
Eyvallah.
İsterseniz böyle kalkabilirsiniz, mikrofonu alabilirsiniz, nasıl isterseniz.
Ayakta okumayı tercih ederim Sayın Hocam.
Tabii tabii buyurun, buyurun. Hiç çekinmeyin arkadaşlar, sizler de. Altyapısı varsa değerli kardeşlerim ekrana taşıyın.
Bir kilim şiiriyle başlayalım Sayın Hocam. Anadolu'muzu dillendiren, Anadolu'muzu anlatan kilimlerimizi dile getirmek istiyorum. Kilim. Ben aşkın terennümü, içli bir vaveylayım, sessizliğin sesini böle böle dokundum. Ben aslının aslıyım, aşk safında Leyla'yım, Adem'e aşk mayası çala çala dokundum. Desenim neler yüklü ilahi bir izanda, derviş misali gördüm terbiyeyi kazanda, tercüman kılınmışım ben ateşi suzanda, kaç firkatin şahidi ola ola dokundum. Gurbet oldum motifte, hasret oldum desende, tenim toprak kokuyor seher yeli esende, ne vakit can canana gönül koyup küsende, içli bir ağıt ile kala kala dokundum. Anadolu'nun sesi, sevdaların közüyüm. Ben ki Necip milletin mayasıyım, özüyüm. Sevenin sevdiğinden sakladığı sözüyüm. O hüzünkar gözleri sile sile dokundum. Lal kesilen gönüle lisan diye verildim. Her ilmekte can buldum, her ilmekte dirildim. Baş üstünde işim yok, eşiklere serildim. Şu garip ahvalimi bile bile dokundum. Gelin kızın muradı, edası ben, nazı ben. Sahipsiz mektuplarda kağıt bendim, yazı ben. Kahır bendim, sitem ben, keder bendim, sızı ben. Gurbetin ıstarında çile çile dokundum. Kahır bendim, sitem ben, keder bendim, sızı ben. Gurbetin astarında çile çile dokundum, dokundum.
Çay da güzel oldu.
Doğruluk neresidir? Mahşerde insanın ak ola yüzü, özüne yakışır olmalı sözü. Doğruluk küllenmez, tazedir közü, bir dostun aşkına yandığı yerdir.
O varken can bulur edep ve haya, nazarında erir kum olur kaya, doğruluk susayan kalplerin suya, irfan çeşmesinden kandığı yerdir. Devadır, dermandır kalbin pasına, Adem'i götürür dostun hasına, doğruluk garibin sabır tasına, ekmeğini aşkla bandığı yerdir. Adem haktan olsa, kem yoldan sapsa, cihan cennet olur düsturu yapsa, doğruluk nefsimde kıyamet kopsa, fırtına boranın dindiği yerdir. Ateşte üşümek, külünde yanıp, dostun kapısına aşkla dayanıp, doğruluk bendeki benin uyanıp, kibir dağlarından indiği yerdir. Üç hece değildir sadece yükün, olmazsa işlemez derine kökün, doğruluk en kutlu, en ağır yükün, insanın sırtına bindiği yerdir. Pir Sultan Abdal'ın dertli sazı mı? Ben neyle unuttum özde sızımı? Doğruluk som altın eyler sözümü, katrenin ummana döndüğü yerdir. Bırakma ruhunu hırs kafesinde, terazi hakikat tart kefesinde, doğruluk Yunus'un dost nefesinde, cehennemin bile söndüğü yerdir. Doğruluk Yunus'un dost nefesinde, cehennemin bile söndüğü yerdir. Derviş Yunus'a selamlarımla.
Hemen geldi, programa katıldı, ertesi gün dönmek zorunda kaldı. Yani çok duyarlı olduğunu oradan biliyoruz değil mi İbrahim'ciğim? Birkaç defa etkinliğimize katıldınız. Evet. Çok e, iyi etkinlikler yaptık. Bir gün Berlin'de. Abdullah Hocam iyi dikkat et. Bir gün Berlin. Ertesi gün Amsterdam. Ertesi gün Brüksel. Ertesi gün Köln, Duisburg ve Essen. Altı program yaptık.
Şimdi abi ben programdan önce nasıl gençliği nasıl muhafaza ettiğinizi sormuştum size. Demek ki şifre burada yani.
Evet, evet. Evet, işte burada.
Aynen. Sırrı orada.
E, nerede hareket orada bereket.
Yani
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ediyorum size. Ee, İbrahim Bey, sizinle devam ediyoruz. Sizden güzel bir şiir daha alalım. Sizi tanıdık. Zaten o plaketler tanıttı. Ama benim büroda da o kadar plaket var değil mi aşağı yukarı? Değil mi? Ha, teşekkür ediyorum. Buyurun.
Devran. Dost düşenle düşendi, yanan ile yanandı, kimi kine tutundu, kimi aşka inandı. Ne oldu da Kabil'e garez ile donandı, Habil'in dudağından kan bulaştı devrana. Şen kalınan dem oldu, vakit geldi zül oldu. Gönül var gönül için ateş oldu kül oldu. Her kim ki bir öksüzün gamzesinde gül oldu, Adem'in yüreğinden şan bulaştı devrana. Bir dost eli değende kapanmayan yaraya, nifak denen illeti katmayalım araya. Zuhur etti kardeşlik, ak sarıldı karaya, sekerat ikliminde can bulaştı devrana. Uğraş oldu kalp kırmak, ganimetten bilindi. Bir ah ile gök sema kırk yerinden delindi. Aşkın mübarek hükmü bir kalemde silindi. Karın doyurmaz diye zan bulaştı devrana. Kondurmadım kem sözü konuştuğum lisana. Cevabım susmak oldu nefretini kusana. El verdikçe düşene, dil oldukça susana. Sanki hayat üflendi, tin bulaştı devrana. İnsan insana hasret, bir selama bir huya. Biz aşkın cemalini görmedik doya doya. Safi çeşmeden akan sırt döndük duru suya. Gönüller kurudukça kin bulaştı devrana. İnsana yeter idi gönlünün pusulası. Bitsin artık kör nefsin saltanat hasılası. Kalp kazanmak değil mi bir ömrün hasılası? Bir sağ çıktı bir de sol, yön bulaştı devrana. Vakit birlik vaktiydi, Yunusça bir dem idi. Yakışanı insana muhabbetti cem idi. Lügatlerde güzel ne, neredeydi kim idi? Gönül öksüz kalanda ten bulaştı devrana.
Irmakları sakındık, gönül dalı kururken, Yunus'un dost buyruğu omzumuzda dururken, nefis denen belaya kibir kırbaç vururken, biz olmayı unuttuk, ben bulaştı devrana. Nefis denen belaya kibir kırbaç vururken, biz olmayı unuttuk, ben bulaştı devrana, ben bulaştı.
Sağ ol kardeşim, sağ olasın. Sevgili izleyiciler, bugün de şiire doyuyoruz.
Okuyacak olduğum bu şiiri Karaman'ımızın elleri nasırlı, yüzü güneş, yürekleri hasret yanığı olan annelerimize ithaf ediyorum. Okuyacak olduğum bu şiiri pancar tarlalarında çayımıza şeker katan analarımıza, hamura tat ve şekil veren, mayalı yapan annelerimize ithaf ediyorum. Bir zamanlar tek renkleri ayaklarındaki kara lastik olan annelerimize ithaf ediyorum. Kara Lastik isimli Dokunuşları isimli şiirimi. Sen de mi hasretini çekersin gidenlerin, o zamansız vedayı zamansız edenlerin? Sen de mi kara lastik firkate düşen misin? Zemheri de kor aşkın narında pişen misin? Nerede Fatma kadın ayaklarındaki nasır? Benden iyi bilirsin onu tam yarım asır. Sen onun derunuydun, Yusuf yüzlü yar idin. Sen ki sen Karadağ zirvesinde kar idin. İnkar yok saklandın başı üstünde hem de, bayramlık olmadın mı bayram geldiği demde? Sen kaybolma diyerek boya sürdü yüzüne, bin bir rengiydin onun, baktı durdu gözüne. Yüzünde bozkır tozu her dem sildi sakındı. Sen eşikte var isen cennet bana yakındı. Hiç sorma sebebini gözlerimdeki nemin, benden çok sen öpmüştün ayağını annemin. Sen ki Fatma kadına bir ömürlük yar mısın? Gelin giderken bile ayağında varmışsın. Hasılsın ay şavkının kalbe değdiği demden, yedi rengini neden sakladın sen Adem'den?
Bir ömür o caymadı, ben ki nasıl cayarım, sen kapımda dur yeter, annem geldi sayarım. Yazma ey kara lastik, sitem mektubu yazma, son seferinde seni giymeyişine kızma, hiç sorma sebebini, gözlerimdeki nemin, benden çok sen öpmüştün ayağını annemin, benden çok sen öpmüştün ayağını annemin.
Bu vesileyle bütün annelerimizin elinden öpüyoruz.